ABD, Kanada ve Meksika arasında imzalanan ve 1 Temmuz 2020'de yürürlüğe giren USMCA yani ABD Kanada Meksika Serbest Ticaret Anlaşması, Kuzey Amerika'daki serbest ticaretin temel çerçevesini oluşturuyor. Ancak 2025'e gelindiğinde Başkan Trump'ın Kanada ve Meksika'dan ithal edilen tüm ürünlere %25 tarife uygulanabileceğini açıklaması USMCA'nin işleyişini tartışmalı hale getirdi. Bu durum misilleme riskini de beraberinde getiriyor. Kanada, ABD'ye karşı tarım ve enerji gibi sektörlerde misilleme tarifeleri hazırlığında. Meksika'da da benzer bir sinyal söz konusu. Brookings Enstitüsü bu tür tarifelerin ABD tüketicilerine yıllık 20 milyar dolara mal olabileceğini, Kanada ve Meksika ekonomilerinde ise %1 ila %2 oranında bir daralmaya yol açabileceğini öngörüyor.